Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane elma ile yapmış olduğum harika bir lezzetle geldim. Evinizde elmanız varsa mutlaka denemenizi öneririm. İçi böyle ıslak ıslak elmanın tadıyla muhteşem bir lezzete dönüşüyor. Hem yapımı çok kolay hem de çok az bir malzeme kullanıyorum. Öncelikle elmamın kabuğunu soydum. Sonrasında da rendeden geçirelim. Ben rendenin iri kısmında rendeliyorum. İsteğe bağlı daha küçük de rendeleyebilirsiniz. Çırpma kabına bir tane yumurtamızı kıralım. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve çırpıyorum. 1 su bardağı yoğurt ekleyelim ve tekrardan çırpalım. Yumurta, şeker ve yoğurtu pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Sonrasında da rendelemiş olduğum elmayı ekliyorum. 1 su bardağı un, 1 paket de kabartma tozumuzu eleyerek ekleyelim. İyi bir şekilde karıştıralım. Kıvamı kaşıkla alıp koyacak şekilde oluyor. Ben pişirirken teflon bir tava kullandım. 1,5 yemek kaşığı kadar sıvıyağ ekledim ve her tarafına yayılması için böyle birazcık salladım. Birer yemek kaşığı kadar harcımızdan alalım, aralıklarla koyalım. Biraz da kaşıkla düzleştirin, yuvarlak olsun. Ocağımızı çok hızlı bir şekilde açmayalım. Ocağımızı kısalım.
1 yemek kaşığı kadar ölçü kullandım. Yağın üzerine koyduktan sonra kaşığın ucuyla böyle birazcık düzleştiriyorum. Arka tarafıyla da yuvarlamaya çalışıyorum. Yani yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Üstü göz göz olduktan sonra ters çevirelim. Arkalı önlü pişirelim. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Elmamız da birazcık sulanıyor. Böyle içi sulu sulu inanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.